Yol vermek zorundasın bana.
Çakarın da var. Vermek zorunda değilim. Devletin verdiği çakarı böyle kullanamaz.
Kimi zaman emniyet şeridinden gelip önümüze kırıyorlar. Kimi zaman normal şeritte sizi sıkıştırıp kazaya davetiye çıkarıyorlar. Son dönemde sayıları oldukça artan ve trafikte sorun haline gelen çakarlı araçlardan bahsediyorum. Çakarla ilk yakalandığında altı bin dört yüz kırk lira para cezası kesiliyor. Ama polis sök demiyor. Bir yıl içerisinde üçüncü kez yakalanırsa çakarları sök diyor. Çakar taktırmak da oldukça kolay. Sanayilerde cüzi miktarlara araçlara çakar takılıyor. Kafanızdaki soru işaretlerinden biri de şu. Çakarlı araçların emniyet şeridini kullanma hakları var mı? Kanuna göre ambulans ve itfaiye araçlarına, göreve giden polis ve zabıta araçlarına öncelik veriliyor. Ancak çakarım var, emniyet şeridine gireyim gibi bir hak yok. Bu tip durumlarda kimi nereye şikayet edeceğim diyenleri duyar gibiyim. Şuraya WhatsApp haber hattımızı bırakıyorum. Gönderin, haber yapalım. Ayrıca konuyu CİMER'e yazarak da sonuç alabilirsiniz.